yirmi sekiz Şubat sürecinde kamusal alan bahanesiyle başörtülü insanların en temel haklarını ihlal edip resmi kurumlara almayan vesayetçi zihniyet, Kılıçdaroğlu'nun TÜİK'e alınmaması üzerinden baskı ortamı var algısı oluşturmaya çalıştı. Sokak terörünü bastıran polisi tehdit etti. FETÖ'cülerin canını okuyan savcı ve hakimleri tehdit. AK Parti'ye oy veren seçmeni tehdit. Büyük projeler üstlenen iş adamlarını tehdit. Kendi saflarında görmedikleri gazetecileri, sanatçıları tehdit ederken iş sonunda kamu bürokrasisini ve devletin memurlarını hükümeti yönetenlere karşı isyana çağırmaya, Cumhurbaşkanı ve bakanların talimatını yapan memurlara gözdağı vermeye, hatta ve hatta doğrudan kamu binalarını basmaya geldi. Faiz indirimi kararından hemen önce Merkez Bankası'na gidip savurduğu tehditlerle siyasi şov yapan muhalefet lideri bu defada enflasyon rakamlarını açıklayan Türkiye İstatistik Kurumu'nu hedef aldı. Kapıdan içeri sokulmayınca da bir başka gösteriye girişti. Maalesef ki hükümeti destekleyen insanların bir kısmı da bunun masum bir talep olduğunu zannetti. Oysa şu yapılanların tamamının yeryüzünde bir tek izahı vardır. O da anarşi çıkarmaktır. Devleti yönetilemez hale getirmeye çabalamaktır. Bunun bir benzerini Venezuela'da Guaido denemişti, hatırlarsınız. Hatta Amerika ve Avrupa Birliği apaçık destek vermiş, seçim kazanmadığı halde ülkenin lideri olarak tanımıştı. Venezuela halkı bu piyona prim vermeyince unutuldu gitti. Yeryüzünde bir tek bizimki kaldı. TÜİK'e alsalar ne olurdu diyenlere sözüm, Merkez Bankası'na kabul edildi de ne oldu? İçeride bir sürü izahat yapıldı. O dışarı çıkınca yine saçma sapan konuşmaya devam etti ve bildiğini okudu. Merkez Bankası Başkanı apar topar aşağıya inip karalamalarına cevap vermek zorunda kaldı. TÜİK'e de kabul edilse aynısını yapacaktı. Ayrıca muhalefet partilerinin aklına estiğinde devlet kurumlarına baskın yapma hakkı mı var? Eleştirdiğiniz bir şey varsa gerekirse gider kapısında basın açıklaması yapar, sesinizi duyurursunuz. İlla içeri girip yüz yüze tehdit edeceğim demek ne ile izah edilir? Siz yönettiğiniz bir yere rakibinizin baskın yapmasına, tehditler savurmasına izin verir misiniz? İzin verirseniz orayı yönetebilir misiniz? Atlanan şu, aynı kişi Gezi'de polisleri göstericilere müdahale etmeyeceksiniz, ederseniz hesap verirsiniz diye tehdit ederken ekonomik kriz mi vardı, ekonomik refah mı? El Baba Afrin'e, Fırat'ın doğusuna operasyonlara karşı çıkarken Mehmetçiğe moral vermek için giden sanatçılara olmadık hakaretler yağdırırken de Türkiye'nin, Türk halkının menfaatini mi düşünüyordu?
Bu kişiye yönlendirmeyi parti genel merkezinin on dördüncü katında kimlerin yaptığını bir zaman en yakın çalıştığı Öztürk Yılmaz, Mehmet Sevigen gibi isimler anlatıyor. Bunları da mı okumuyorsunuz? Kandil'in çağrılarını FETÖ'den uzaklaştıranlara taahhütlerini, H D P ile birlikte hazırladıkları anayasa taslağını, yabancı ülkelerin büyükelçilerine anlattıklarını, otoparklarda yabancı casuslara yaptıkları servisi görmüyor musunuz ki? Bunlar da iyi niyet arıyorsunuz. O zaman kendisini yakın zamanda Genelkurmay'ın emniyetin kapısında da görürseniz şaşırmayın. Bugün TÜİK'e gitseydi ne olurdu diyenler o zaman ne söyleyecek bakalım. Devlette çift başlılık doğuracak adımlar atarak kamu düzenini bozmaya çalışan ve AK Parti'nin bu duruma müsaade etmemesini ise vesayet ortamı olarak nitelendiren C H P Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kendi zulüm dolu vesayetçi geçmişini ise görmezden geliyor. Fırsat buldukları ilk anda aynı insanlık dışı muameleyi kendileri gibi düşünmeyen her kesime uygulamaktan zerre kadar çekinmeyecek olan bir zihniyetin liderliğini yürüten Kılıçdaroğlu eşi benzeri görülmemiş bir manipülasyona imza atıyor. C H P zihniyetinin hüküm sürdüğü yıllarda başörtülü kızları eğitim haklarını elinden alınırken tesettürlü ninelerimiz sırf başındaki örtüden dolayı hastanelerde tedavi edilmediği için vefat ediyordu. Mütedeyyin cenaha mensup insanlar türlü kumpas ve hilelerle zan altında bırakılıyor, düzmece delillerle hapse mahkum ediliyordu. Fazilet Partisi listesinden milletvekili seçilen Merve Kavakçı, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında linç girişimine maruz kalmış ve akabindeki süreçte ise milletvekilliği düşürülmüştü. C H P vesayetçi bir parti ya da zihniyet arıyorsa kendi geçmişine bakmalıdır. Başörtülü öğrencilerin üniversite kapılarından içeri alınamadığı döneme Erdoğan son verdi. Türkiye'deki vesayetin zincirleri Erdoğan tarafından kırılmıştır. Vesayet adına birçok skandal nitelikleri uygulama ise bizzat C H P tarafından yapılmıştır. İktidarın bugün yaptığı, devleti işlevsiz hale getirmek isteyen ve çift başlılık doğuracak hareketleri engellemekten ibarettir. C H P devletin işleyişini sabote etmek istiyor. İktidar da zaten böyle bir şeye doğal olarak göz yumamaz. Bu tavrı engelleyince de vesayetçi diye yaygara koparılıyor. Oysa bu ülkede vesayetçi uygulamaların kimin döneminde olduğunu herkes çok iyi biliyor. Evet dostlar, yurt dışı merkezli Türkiye düşmanı kuruluşlardan muhalif basın yayın organları ve S T K'lara para yağıyor. Amerika, İngiltere, Belçika, Kanada ve Almanya merkezli kuruluşlar arasında FETÖ ve P K K savunuculuğu yapanlar da istihbarat servisleriyle çalışanlar da var. İşte kime, nereden, ne kadar para aktığının cevabı.
iki bin yirmi üç seçimleri için geri sayım başlarken Amerika, İngiltere, Belçika, Kanada ve Almanya gibi ülkeler C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun dostlarına fon yağdırmaya başladı. Son üç yılda Türkiye'deki muhalif basın yayın organları ile sivil toplum kuruluşlarına yüz binlerce dolar, euro para yağdı. İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü, merkezi A B D'de bulunan Chest Vakfı'nın Türkiye'deki birçok S T K ve yayın organına iki milyon yetmiş beş bin dört yüz yetmiş yedi dolar akıttığını ilan etmişti. Açıklamada derneklerin bu fonları kayıt dışı kullandığı, vergi kanununda belirtilen esas ve usullere uyulmadığı belirtilmişti. Fon yağdıranların sadece Amerika'da vakıf ile sınırlı kalmadığı da ortaya çıktı. Merkezi A B D, İngiltere, Belçika ve Almanya gibi ülkelerde bulunan ve küresel çapta faaliyet gösteren birçok sözde sivil toplum kuruluşu da benzer şekilde para yağdırdı. Bu kuruluşlardan bazıları ülkelerin istihbarat servisleriyle yakın çalışan vakıflar, bazıları da para kaynağını doğrudan devletlerden alan merkezler. Aralarında toplum mühendisliği çalışmaları yapan küresel zenginlerin kurduğu S T K'lar da var. Daha önce Türkiye'den fonladığı kuruluşların listesini yayınlayan merkezlerin bunu artık gizlemesi ise dikkat çekti. Merkezi Brüksel'de bulunan ve yirmi üç ülke tarafından doğrudan fonlanan Avrupa Demokrasi Vakfı Türkiye'deki paydaşlarına elli beş bin euro, Londra merkezli Index on Censorship adlı kuruluş beş bin yüz yetmiş üç euro yolladı. Index on Censorship'in Türkiye'yi hedef alan makalelerin yer aldığı bir dergisi var. Kuruluş bu yıl başlattığı iki bin yirmi bir yılının Tiranı Kim anketinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı da hedefe koydu. İngiltere merkezli sözde insan hakları örgütü Article on dokuz ise iki yılda iki yüz seksen bir bin elli bir euro para akıttı. Kuruluş Soros, Bill Gates ve Ford Vakfı gibi küresel vakıflardan aldığı paralarla yine sözde insan hakları örgütleriyle L G B T'li dernekleri fonluyor. Kuruluşun sitesinde FETÖ ve P K K'ya yönelik operasyon yargı süreçleri eleştirilerek Article on dokuz davaları izleyip bilirkişi görüşleri hazırlayarak ve bu bilgileri uluslararası toplumla paylaşıyor deniliyor. Bir dönem FETÖ ve P K K'nın kapatılan medya organlarının savunuculuğunu yapan Almanya'daki Avrupa Basın ve Medya Özgürlüğü Merkezi yirmi bin euro para yolladı. A B D Gizli Servisi C I A'ya bağlı çalışan fonları yine A B D Dışişleri Bakanlığı'nın onaylarıyla veren Ulusal Demokrasi Vakfı da fon yağdıranlar arasında. Vakıf Türkiye'deki dostlarına iki yüz yetmiş bir bin iki yüz dolar aktardı. Fon sağlayanlar arasında aslan payı İngiltereli yayıncı Sigrid Maria Elizabeth Rausing adına kurulan Sigrid Rausing Trust Vakfı'nda. Yayınlarında Türkiye'yi hedef alan Gezi olaylarının organizatörü Osman Kavala ile ilgili çağrılarıyla ön plana çıkan vakıf da yaklaşık iki yüz bin dolar fon sağladı.
Merkezi Londra'da olan Medya Hukuki Savunma kırk dört bin dokuz yüz doksan yedi sterlin, Hollandalı Avrupa Kültür Vakfı sekiz bin yedi yüz elli, Osman Kavala'nın Anadolu Kültür Vakfı ile ilişkili olan Almanya merkezli Mitos A V dört bin euro, Hollanda Dışişleri Bakanlığı'nın sübvanse ettiği Prens Baba Fonu yirmi bin euro, Primus altı bin yedi yüz elli euro, Münih merkezli Alyans Kültür Merkezi on bir bin dokuz yüz otuz üç euro, Soros tarafından desteklenen New York merkezli Neo Philanthropy ise Türkiye'deki fondaşlarına yüz bin dolar para gönderdi. Türkiye'de yabancılardan fon aldığı tespit edilen kurum, kuruluş ve S T K'lardan bazıları şöyle: Diyarbakır Siyasal ve Sosyal Araştırmalar Enstitüsü Derneği, Ekonomi ve Dış Politika Araştırmalar Merkezi Derneği, Sivil Toplum ve Medya Çalışmaları Derneği, Serbest Fikirler Derneği, Punto yirmi dört Bağımsız Gazetecilik Derneği, Demokrasi, Barış ve Alternatif Politikalar Araştırma Derneği, Kamusal Politika ve Demokrasi Çalışmaları Derneği, Uluslararası Orta Doğu Barış Araştırmaları Merkezi Derneği, Türkiye Kadın Girişimciler Derneği, Hakikat, Adalet ve Hafıza Çalışmaları Derneği, Mekanda Adalet Derneği, Cinsel Şiddetle Mücadele Derneği, Türkiye İnsan Hakları Vakfı, Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı, Pembe Hayat Medya ve Hukuk Çalışmaları Derneği, Medyaspoke Anadolu Kültür Derneği, Hrant Dink Vakfı, Sivil Sayfalar, Ekonomi ve Dış Politikalar Merkezi, TESEV, Türkiye Aile Sağlığı ve Planlaması Vakfı, Yurttaşlık Derneği, T yirmi dört, Gazete Duvar. Evet, Türkiye'deki bu kuruluşları fonlayanlar sadece vakıflar değil, yabancı ülke bakanlıkları ve elçilikleri de listede. Norveç Büyükelçiliği iki yüz doksan bir bin euro, Kanada Büyükelçiliği yirmi üç bin yedi yüz dolar, Lüksemburg Büyükelçiliği on üç bin dokuz yüz altmış üç euro, A B D Dışişleri Bakanlığı on beş bin dokuz yüz doksan iki dolar, İngiltere Dışişleri Bakanlığı yirmi dört bin altmış sekiz sterlin, Almanya Büyükelçiliği ise altmış beş bin yüz altmış beş euro fon sağladı. Evet dostlar, böyle anlamışsınızdır umarım. Dönen oyunu, Türkiye'ye çekilen operasyonu ve başı Kılıçdaroğlu'nun neden çektiğini görüyorsunuz. Kılıçdaroğlu ve Kılıçdaroğlu'na çalışan, yani Türkiye aleyhine çalışan bütün dernekler yurt dışı istihbaratları ve devletleri tarafından parasal ve her türlü destekleniyorlar. Bu yüzden bu kadar cesurca davranıyorlar. Orayı burayı basabiliyorlar. O yüzden bütün işlerini bırakıp sadece Türkiye'yi bölmekle ve içeride kaos ortamı yapmakla, iç savaşa sürüklemekle, Erdoğan'ı yıpratmakla, milleti kafasını bulandırmakla gece gündüz uğraşıyorlar. Çünkü para sorunu yok. Para geldiği için rahatça gece gündüz bu işlerle uğraşıyorlar. Evet dostlar, lütfen videoyu paylaşalım ki herkes gerçekleri, doğruları öğrensin. Hepiniz Allah'a emanet.